Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte S E G televizyona beIN Connect uygulaması nasıl yüklenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte. Bunun için S E G televizyonun öncelikle tabii ki ayarlar menüsünü açmanız gerekiyor. Kumandadaki menü butonuna ya da home tuşuna basarak açabiliyorsunuz. Ee, ayarlar menüsü üzerine geldiğinizde e, kumandanızda yukarı, yukarı aşağı yön tuşları ile veya sağ yön tuşu ile market üzerine gelerek ok tuşuna basın. Açılan market üzerine beIN Connect'i bulabilirsiniz. Ana ekranda yer alacaktır. Ana ekranda yer almıyorsa beIN Connect şeklinde, beIN Connect şeklinde arama yapabilirsiniz. Bu aramanın neticesinde bulduktan sonra indir yükle butonlarını tıklayarak kolaylıkla S E G T V'ye beIN Connect'i yükleyebilir, indirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.